Evet arkadaşlar, tekrar selamlar. Scientist Kirgit diye bir arkadaşımız yazmış. Demiş ki, Sayın hocam videolarınız harika. Hepsi için teşekkür ederim. Ben teşekkür ederim. Çok istifade ediyorum. Ben de çok seviniyorum. Ne kadar yararlı olursa o kadar seviniyorum. Bir kongrede ha, bir kongre var ve ben daha önce böyle bir etkinliğe katılmadım. Kongreye özet metin göndermek öncesi sonrası ne gibi hazırlıklar olur ve benzeri bilgi verebilir misiniz demiş. O zaman gelin bir sohbet şeklinde bilgi vermeye çalışayım. Kongreye gideceğiz ya da şöyle, kongre tarihi belli, neler yapmamız lazım. Arkadaşlar selamlar. Şimdi sadece hayali bir şey düşünün. Mesela on sekiz Mayıs iki bin yirmi ikide bir kongre var ve o kongreye gitmek istiyoruz. Neler yapmamız lazım? O kongre bizim bölümümüzde, alanımızda ilgili bir kongre ve elimizde de bir çalışma var. Daha yayınlatmamışız. Kongrelerde sunacağınız çalışmalarınızı yayınlatmamış, yayına haline dönüşmemiş çalışmalar olması gerekiyor arkadaşlar. Yayına dönüşmemiş çalışmayı kongrede sunun, sonra yayınlatın. Bunda bir sakınca yok. Ama yayınlanmış çalışmayı kongrede sunmanız çok abes. Çünkü zaten yayınlanmış. Adam gider P D F'ini alır okur yani. Bütün detayı var orada. Kongrenin mantığı nedir biliyor musunuz? Daha yayınlanmamış ham verilerinizi diğer bilim insanlarıyla paylaşır. Onların da fikirlerini alarak belki daha da iyi olgunlaştırabilirsiniz bilgilerinizi. Kongrenin mantığı budur. Ya da diğer çalışmalara bakıp sizin çalışmaya etkileyecek ya da etki yapacak ya da katkı yapacak verileri elde edebilirsiniz ya da kolaborasyon yapabilirsiniz o insanlarla. Network. Kongrede farklı insanlarla tanışıp network elde edersiniz. Diğer bir mantığı da budur kongrelerin. Yani yayınlanmış çalışmalarınızı kongreye göndermeyin. Ham verileriniz varsa elinizde onları şekil ve tablolara çıkartın, haline getirin, onları sunun. Ha, yeteri kadar mesela katılımcı yoktur. Ne bileyim, standart errorlerini koyamamışsınızdır daha henüz verilerinizin, o kadar veri yoktur gibi. Bunları şekil haline getirip kongrelerde sunabilirsiniz. Bunlarda bir mahsur yok. Çünkü neden? Adı üzerinde ham veri. Daha olgunlaşmamış, üzerinde çalışacağım diyorsunuz burada. Sizin de böyle verileriniz var diyelim ve on sekiz Mayıs iki bin yirmi ikide Böyle bir kongreye gideceksiniz. Şimdi kongre sayfasına girmeniz lazım, web sayfasına. Bu web sayfasında belirli deadline'lar vardır. Son özet gönderim tarihi ne zaman? Lütfen önce ona bir bakın. Eğer özet tarihi, gönderim tarihi geçmişse o kongre bitmiştir. O kongre bitmiştir. Oraya bir şey gönderemezsiniz. Şimdi on sekiz Mayıs iki bin yirmi iki dedim ben. Ama şu anda bugün itibariyle Mart ayındayız. Ve iki bin yirmi iki Mart. Türkiye'deki kongrelerden bahsetmiyorum. Yabancı ülkelerdeki kongrelerden bahsediyorum. Türkiye'de kongre olduğunu da düşünmüyorum ben bu arada. Çok açık konuşayım. Millet oraya tatil yapmaya geliyor. Yani orada sunum yapmışsın, ya sözlü sunum için gidiyorsunuz. Sadece sözlü sunum salonunda sözlü sunum yapacaklar var. Diğer kimse gelmiyor. Çünkü neden? Diğerleri denizde veya barda, neyse. Yani tatilde. Yani Türkiye'deki kongreler maalesef bu düzeyde olduğu için, yani benim gittiklerim en azından öyleydi. Ben çok Türkiye'dekileri kongre olarak görmüyorum. Avrupa'da, Amerika'da alanınızla ilgili yani on beş bin, yirmi bin kişinin geldiği yerler aslında kongre dediğim yerler onlar. Onlardan bahsediyorum. Onlara da işte on sekiz Mayıs iki bin yirmi ikide ise kongre Mart iki bin yirmi iki çoktan geç kalmışsınızdır. Hiçbir şey gönderemezsiniz. Yani on sekiz Mayıs iki bin yirmideki kongrenin size söyleyeyim ben son özet gönderme tarihi Ekim iki bin yirmi bir'dir. Yani aylar önce. Çünkü düşünsene on beş yirmi bin kişiden bahsediyorum yani. Anca toparlayacak adamlar tabii ki. Yani Ekim yirmi, Ekim ayında bu kongreye özet gönderme biter. Bunu önce kafanızda yer etsin. Hani bir kongre düşünüyorsanız bir sene öncesinden o kongreyi takip etmenizi tavsiye ederim. Bunu bir yere koyun. Önemli olduğu için bunu vurgulamak istedim. İkincisi, ilk yapacağınız şey özet göndermek. Bakın özellikle gerçek kongre dedim, kongrelerde Ekim'de özeti gönderdiniz ya. E, Mayıs'a kadar aylar var. Mayıs'a kadar farklı deneyler yapacaksınız. Farklı gözlemler, farklı veriler elde edeceksiniz. Ve o çalışmaya başka şeyler de katabilirsiniz. Ve poster sunumunuzda onları koyabilirsiniz. Hiçbir mahsur yok. İlla özettekini koyacağım diye bir şey yok. Özettekinden çok farklı verileri de oraya postere koyabilirsiniz. Poster sunumu yapacaksınız. Şimdi peki özet göndereceğiz. İlk önce bundan bahsedeyim. Nelere dikkat etmemiz lazım? Bakın özet göndereceksiniz. Dediğim gibi sayfaya gireceksiniz ilk önce kongre sayfasında ve orada kongre sayfasında kurallar vardır. Özet gönderme kurallarıdır. İşte kelime sayısı sınırlıdır. iki yüz elli kelimeyle sınırlıdır diyorsa iki yüz elli bir kelime gönderemezsiniz. Kabul etmezler. Ona göre kısa yazacaksınız ve kısa yazmak çok zordur. Kafa patlatmanız lazım.
Kısa özet yazarken nasıl yazılır konusunda bir videom var. En çok izlenen videolarımdan bir tanesi. Lütfen o videoya bakın. Burada detaylı anlatmayayım orada anlattığım için. Özeti o şekilde yazacaksınız. İlk önce bir background veriyorsunuz. Amacınız orada yazılıyor. Ondan sonra hemen metoda geçiyorsunuz. Hangi yöntemleri kullandınız? Bulgular en uzun yer orası olmalı. Verileriniz ne elde ettiniz? P değerleri varsa orada koyun. Nitel araştırmalar için bahsetmiyorum. Onlar yorum yazabilir. Nitel ve nicel araştırmalarla ilgili videomu izleyin lütfen. Ama nicel araştırmalarda P değeri, R değeri, yani rakam görmek ister insan. Sayı. Sayılarınızı oraya koyacaksınız. Ve en sonunda bir iki cümleyle de conclusion dediğimiz sonuç kısmını yazıp kapatacaksınız. Özet bu kadar. Özet genel amacınızı veriyorsa, hani ne yapmak istiyorsunuz, ne yaptınız ve ne sonuç elde ettiniz. İyi yerdesiniz demektir. Özetinizi bu şekilde gönderebilirsiniz. Yani özeti gönderdik, ondan sonra ne olacak? Ondan sonra bekliyorsunuz kabul olup olmayacağını. Çünkü orada bir kurul var. Bilim kurulu dediğimiz kurul var. Özetleri inceler. Acaba bu kongrenin kapsamına, konu kapsamına bu özet giriyor mu diye bakar. Eğer giriyorsa genelde kabul ederler. Ve sizi birkaç şekilde çağırabilirler kongreye. Ya poster sunumu, bir posterinizi sunarsınız orada, koyarsınız, bir on beş dakika önünde durursunuz. Gelen geçen size soru sorar. Bu poster sunumu en kolayıdır. Poster discussion bence en zor kısımdır. Poster discussion dediğimiz zaman bir salonda yine belirli bir süre posterinizi kendiniz ayağa kalkar sunarsınız. Posteriniz yok ama posteriniz dışarıdadır. Orada insanlara anlatırsınız. Sunum da değildir orada. Sunumda olmadığı için insanlara sözlü anlatırsınız ama orası işte hep o konuda bilen insanlar geldiği için çok çetin sorulara maruz kalabilirsiniz. En zoru dediğim kısım odur. beş dakikalık veya on dakikalık sözlü sunum olabilir veya yarım saatlik veya kırk dakikalık uzun sunumlar şeklinde size davetiye gelebilir bu özetinizle ilgili. Bu gelen daveti, davetiyelere göre kendinizi hazırlamanız lazım. Şimdi tek tek nasıl hazırlanacağını onlara giremem. Çünkü hepsinin farklı. Fakat genel etkili sunum nasıl yapılır videoma bakarsanız orada en azından etkili bir sunum nasıl yapacağı konusunda bir fikir sahibi olursunuz. Ve mesela geldi, poster sunumu olarak geldi diyelim. Genelde o gelir. Geldiyse kongre gününe varmadan en azından yani bir on beş gün önce posterinizi hazırlamanız lazım. Poster hazırlanmasında ben PowerPoint'te yapmanızı tavsiye ederim. Çok pratiktir, çok basittir. Şekillerinizi koyun. Güzel bir dizayn edin. Ha, bu arada devamlı kongre sayfasını kullanın. Çünkü kongre sayfasında posterinizin ebatları ne olmalıdır yazar. Çünkü Amerika'daki kongrelerle Avrupa'dakiler bile farklıdır. Hatta Avrupa'daki çoğu yer artık e, basmaya da gerek yok. Direkt flash bellekle Ekrana yansıtıyorsunuz ve P D F olarak sizden istiyor. P D F'i orada yansıtabiliyorsunuz. Bu da çok güzel. Kağıt israfını önlüyor. Daha çok daha pratik oluyor. Ama yine de ebat önemlidir. E şimdi sizden yatay isterse ekran için siz dikey yaparsanız hiç hoş gözükmez orada. Hiç güzel gözükmeyeceği için ne kadar size verilmişse ebatlar, o ebatları kullanın. O ebat, ebatlara göre posterinizi hazırlayın. Poster hazırlama konusu çok ayrı bir konu. Nelere dikkat edilmelidir, hangi renk, hangi font, onları açıkladım ben. O videoma bakarsınız. Bunun dışında posterinizi açıkladıktan sonra posterinizin sunması kalıyor. Belirli bir süre posterinizin önünde on beş dakika kadar kalıyorsunuz. İnsanlar geliyor, size soru soruyor. Siz onlara soruyorsunuz. Muhabbet ediyorsunuz. O kadar. Yani çok zevkli, çok eğlenceli geçen bir süreç aslında. Onun için arkadaşlar öğrenci kongreleri öğrenciler için muhakkak katılın. Akademisyenler için yani senede bir en az bir kongreye katılmanızı tavsiye ederim. TÜBİTAK projelerine onun için çok çok önem veriyorum. Çünkü TÜBİTAK projesi alırsanız bu kongre masraflarını da projeden ödetebilirsiniz TÜBİTAK'a. Bu yönüyle TÜBİTAK projelerinin avantajı var. Eğer böyle ödemeyecekseniz tabii ki kongrelere gitmek biraz masraflı oluyor. Her sene gitmek biraz zor oluyor ama en azından kendi yaşadığınız şehirdeki kongrelere gidebilirsiniz. E tabii diyeceksiniz katılım ücreti dahi çok masraflı. İşte bunun için proje yazmak şart oluyor bazı akademisyenler için. E, umarım Scientist Cricket diye yazmış nick olarak görüyorum ben bunu. Aşağı yukarı kabaca kongreler hakkında gitmeden veya gittikten sonra neler yapılmalı konusunu vermeye çalıştım. Umarım soruna cevap olmuştur. Eğer değilse yorum olarak yazabilirsin. Oradan devam edebiliriz. Kendinize çok iyi bakın. Videoları lütfen başka platformlarda paylaşmayı unutmayın. Ne kadar çok soru gelirse o kadar çok içerik üretip kendimizi daha donanımlı hale getirebiliriz. Kongrelerde sizlere başarılar dilerim. Eminim kongrelere gidecek ya da yakın zamanda kongreye başvurmuş arkadaşlar bunu dinleyecektir diye düşünüyorum. Kongrelere gidecek arkadaşlara başarılar dilerim. Kendinize iyi bakın. Esen kalın.